Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihat-ı İslam'dır. Bediüzzaman ifadesine göre İttihat-ı İslam kurulacak mı? Bu birliğin kurulmasına vesile olacak bir lider ülke olacak mı? İslam'ı ve İslam ve Hristiyan alemi olmak üzere tüm dünyanın liderliğini yaparak İttihat-ı İslam'ı sağlayacak olan tek kişi olacaksa bu kim olacak? Hangi özelliklerinden dolayı lider olacak? Sizce bir mi yoksa birden fazla mı lider olacaktır? Birden fazla lider olacaksa bu kişilerin görevleri ayrı ayrı mı olacak? Bunu üstadın hangi sözü açıklar diye yazı göndermiş kardeşimiz. 13 Eylül 2010'da saat 9'u 6 geçe. 6 geçe 41 saniye sonra. <laughs> Cevap gelmiş kardeşlerimizden. 13 Eylül 2010 saat 14.13'ü 37 saniye geçe de oradan cevap gelmiş. Evet. Değerli kardeşimiz diyor, zaman şahsı manevi zamanıdır. Doğru. Zaten ekip halinde topluca faaliyet yapılır yani. Ben mesela çıkıp tek başına anlatmıyorum. Sizler varsınız, kitaplar hazırlıyorsunuz, değil mi?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yardımcı oluyorsunuz kitapların hazırlanmasında, konferanslara gidiyorsunuz oraya buraya.
İnşallah hocam.
Ki Mehdi öncüsü olduğumuz halde, Mehdi'ye zemin hazırladığımız halde mecburuz şahsı maneviye. Tabii ki şahsı manevi var.
İnşallah.
Ama başta bir ağabeyiniz var değil mi?
Evelallah.
<laughs> Yani sen de oraya Avrupa'ya gittiğinde onlara ağabeylik yapmıyor musun oradakilere?
Ben tabii beni sizin adınıza ancak.
Allah adına yapıyorsun, beni ağabey olarak görüyorsun, evet.
Allah Allah. İnşallah. Evet. Size İnşallah hocam.
Zaman şahsı manevi zamanıdır. Eskiden tek kişi ile idare edilen devletler şimdi şahsı manevi olan meclislerle idare edilmektedir. Ya kardeşim Romalılar döneminde bile senato vardı, meclis vardı. Yani şimdi burada doğru konuşsunlar, ne alakası var ya?
İnşallah, İnşallah hocam.
Osmanlı'da da her zaman değil mi bir şura oluyor.
Evet.
Yani nerede görülmüş tek başına karar verme?
Evet.
Hayır, en son karar tabii ki ona aittir, lidere aittir. İnşallah. Nitekim Üstad da Asya'nın bahtının anahtarı olan meşvereti göstermektedir. Müşavere zaten farz, Kur'an'da açık. Yani peygambere bile Allah müşavereyi söylüyor.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Yani danışmayı. Ancak her şahsı manevinin bir mümessili vardır. Oh maşallah, bu iyi, güzel. Bu hayır alamet. Bak, ancak her şahsı manevinin bir mümessili vardır. Siyasi alemde mehdiyet vazifesinin bir halkası olarak bir şahıs öne çıkacaktır. Ama bu zat tek başına değil, kurduğu ekip ve arkasına aldığı cemaatin şahsı manevisiyle hareket ederek başarılı olacaktır. Allah Allah. Siyasi alemde mehdiyet vazifesinin bir halkası olarak bir şahıs ön plana çıkacaktır. O zaman bir partinin siyasi başkanını Mehdi olarak görüyorlar Allah alem.
Allah Allah. Evet hocam.
Öyle gibi görünüyor. Bak siyasi alemde diyor çünkü yani Diyanet ve saltanat hiç o konulara girmeyecek diyor. Sadece siyasetçi bir liderden bahsediyor.
Evet.
Siyasi alemde mehdiyet vazifesinin bir devamı olarak bir şahıs öne çıkacaktır. Ama bu zat tek başına değil, kurduğu ekip kastediyor, hükümet gibi bir şey kastediyor herhalde.
Vallahi evet hocam.
Ya partinin yöneticilerini kastediyor olabilir.
Evet.
Yani parti yöneticileri, yani herhangi bir partinin yöneticilerini kastediyor olabilir. Ve arkasına aldığı cemaatin şahsı manevisi ile hareket ederek başarılı olacaktır. Çünkü onlar da siyasetçi olacağına göre delegeler, diğer partinin delegeleri falan, yani herhangi bir partiyi kastediyor herhalde anladığım kadarıyla.
Evet hocam.
Cemaatin şahsı manevisi hareket ederek başarılı olacaktır. Bu şahsın sıfatları sayılabilir ama kim olduğunu bilemiyoruz. Bakalım ahirette de aynı detayları güzel güzel anlatabilecekler mi cehennemin kenarında?
Evet hocam inşallah.
Değil mi? Çünkü Bediüzzaman bunu bu kadar açık, aleni anlattığı halde sırf siyaset yönünde bir lider geleceğinden bahsetmesi. Bediüzzaman hiçbir yerde Risale-i Nur'da böyle bir şeyden bahsetmiyor.
Bahsetme. Evet hocam.
Değil mi? Ayrı bak diyor, siyaset yönünde Mehdi gelmiştir diyor. Mesela Mehdi Abbasi gelmiştir diyor.
Evet.
Ama hiçbir cihette büyük Mehdi olamaz diyor. Çünkü tek yönde yapmıştır diyor görevini.
Evet.
Bir yönde yapmıştır ve bir cihette yapmıştır diyor. Büyük Mehdi olması için hem siyaset, hem saltanat, hem diyanet her yönde Mehdilik görevini yapması gerekiyor diyor.
Evet hocam.
Eğer bunları yapmıyor, ayrılıyorsa bunlar diyor, tek tek ayrılmışsa büyük Mehdi olamaz diyor.